Selamünaleyküm. Ee, bugün bu küçük saksıda hiç sulamamamıza rağmen e, küçük bir hurma yetişti. Bunu size anlatacağız, göstereceğiz. Farklı bitkilerimiz de var. Onları da göstereceğiz. Biz diğer saksılar gibi bu saksıyı da önceden e, ekmiştik, sulamıştık. E, ama bu büyümemişti. O yüzden bunu diğerlerinden ayırmıştık. Yani bunda filizlenmedi hiçbir şey. Diğer ektiklerimiz bunlar. Bu büyük olan da yirmi bir yirmi iki yaşında bir hurma. Bu saksıda diğerlerinin aksine bitki yetişmediği için biz bunu bir aydan fazladır sulamamıştık. E, ama burada kendi kendine büyümüş. Susuz olmasına rağmen. Burada zaten e, topraktan da anlaşılıyor uzun zamandır sulamadığımız.
Bu saksının toprağına e, kum da karıştırmıştık. Belki o yüzden de büyümüş olabilir diye düşünüyoruz. Bu saksıyı tekrardan sulayacağız ve bu bitkiyi büyüteceğiz.